Muğla'nın Menteşe ilçesinde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yılı büyük bir coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törende öğrencilerin şiir ve halk oyunları gösterileri izleyenlerden alkış aldı. Tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kutlama mesajı okundu. Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık konuşmasında Cumhuriyet'in önemine değinerek, Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi değil, eşitliktir, adalettir, bilimdir, irfandır, dedi.
Bugün en büyük bayram. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da yaktığı bağımsızlık ateşi kısa sürede tüm yurda yayılarak milletimizin istiklal tutkusuyla birleşti. Aziz milletimiz ya istiklal ya ölüm diyerek birlik ve beraberlik içinde, imkansızlıklar içerisinde büyük bir istiklal ve istikbal mücadelesi verdi. Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet Çanakkale'dir, Sakarya'dır, Dumlupınar'dır, on beş Temmuz'dur. Kökleri Büyük Türk milletinin kadim geçmişine uzanan, bağımsızlık sevdasıyla büyüyen köklü bir çınardır. Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi değildir. Eşitliktir, adalettir, bilimdir, ilimdir, irfandır. Sevgili gençler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz. Sözleriyle sizlere duyulan güveni en güzel şekilde ifade etmiştir.
Programda Gazi Anadolu Lisesi öğrencisi Işıl Yılmaz, "Bir Resim Yap Çocuğum" adlı şiiriyle duygusal anlar yaşattı. Fethiye Halk Eğitimi Merkezi ile Emirbeyazıt İlkokulu Halk Oyunları ekipleri ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü sporcularının tekvando gösterisi törene renk kattı. Son bölümde Jandarma Tabur Komutanlığı'nın gösterisi ve M T K Koleji Bando Takımı eşliğindeki geçit töreni büyük beğeni topladı.
Kadın jandarmalar, İslam babanın gurur kaynağı, her ananın
Birazdan arayacağım ben abi.